Arkadaşlar hepinize merhabalar. Adminlik Nasıl Bir Şey serimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, gördüğünüz gibi yol aşırı kalabalık. Şurada ilk banımızı çıkartıyoruz. on bir seksen iki. Login olmamışız. Evet, e, orada her zaman söylediğim gibi yolu kapattığı için bir günlük ban verdim. E, sunucu şu anda tamamıyla dolu. E, yolu da size göstereyim, yolun halini. Şöyle. Gidiyor da gidiyor. Şöyle göstereyim yani. Gidiyor abi. <laughs> Hala gidiyor. Hala gidiyor. Abi hala gidiyor. Yeni mi rekor bu? Buraya kadar geliyor. Ben ilk defa görüyorum abi. Buraya kadar trafiği ilk defa ben görüyorum. Şurası falan tamam. Buraya kadar gördüğüm oldu. Ama orası ilk bir şuraya bir bakalım o zaman. Ee, burada bir ilerleyemiyor arkadaşlar. Burada bir sıkıntı var galiba. Şuraya bir bakalım. Şu Skoda'lar ne yapıyor yani? Park mı etmiş abi buraya? Yoksa başka bir amaç için mi duruyorlar? Onu da anlamış değilim açıkçası. Yani böyle durmuşlar. Kalabalık trafikte bak dörtlüğü yakıyor. İleri geri bir şeyler yapıyor şimdi bu arkadaş. Yani ne yaptığı belli değil. Park ettikleri için attım arkadaşlar sunucudan. Bu ne yapıyor? Ya buralardan, kenardan mı gitmeye çalışıyor abi? Her zaman söylüyorum. Ya burada şeylerden geçmek yasak. Şöyle tekrardan buraya doğru gidelim. Trafik şeye doğru gidiyor. Tren yolunun oraya doğru gidiyor burada. Burada bir olaylar mı var? Ne iş burası? Bakalım burada bir sollama var mı? Burası da gidiyor maşallah. Burada maşallah. Ana. Vallahi burası da maşallah gidiyor da gidiyor abi. Bayağı bir trafik var ama herkes şu anda düzgün gidiyor. Bir sıkıntı göremedim sollama gibi. Yani şu an hakikaten şaşırtıcı devam ediyor. Şöyle biraz şeye doğru bakacağım. Şuraya bakacağım. Burası çok karışıyor. Çünkü burada, e, trafiğin tıkanmasının sebebi insanların burada dönmeye çalışması abi. Dönmeye çalıştıkları için orada duruyorlar sürekli. Yok ne bileyim o araya giriyor falan falan derken karışıyor ortalık. Bir bakalım şöyle Skoda'lara bakacağım özellikle.
Oh oh oh. Evet, tehlikeli sürüşten bir günlük arkadaşı banladık. Hayırlı olsun vatana millete. Herhangi bir ters yön yok. Şaşırtıcı. Güzel. Yani ters yönün olmaması gayet güzel çünkü trafiği çok bozuyorlar o şekilde. Yani şu anda bir ters yönün olmaması trafiği biraz daha akıcı halde tutuyor ama işte yok, bu park etmiş ondan solladı, bir şey yapmayalım adam o zaman. Buraya böyle park etmiş, o yüzden geçmek zorunda kaldı. Şunları atalım abi, şu park edenleri bir atalım. Trafik buraya kadar gelmiş durumda. Şurada bir kaza olmuş ama göremedik ne olduğunu. Biz şöyle hemen sıfıra basayım ben. Tekrardan geleyim yerime. Bakalım bir ne var ne yok. Bu burada ne yapıyor ya? Böyle şeyler yasak abicim, yasak. F yedi enter bak, ban riski var. Ban riski var. Her zaman söylüyorum. Yanlış bir şey yaptığınızda F yedi enter. Korkmanıza gerek yok. F yedi enter yapıp bölgeyi terk ederseniz kimse bir şey yapmaz zaten size. Bakalım başka park eden var mı? Trafik buraya kadar geldi abi. Bu ne yapıyor bu arkadaş, ne yapıyor? Bu da laglı. Bu da onu sıkıştırıyor. İsteyerek yapmadı belki ama trafiği kapattığı için bir saatlik ban attım. Çünkü akan bir trafiği kapatmış oluyor. Yoğun bir trafik var zaten burada. Bir de böyle salak saçma dönüşler yapıyorlar. Ya bir kere de dönse gitse bir şey yapmayacağım zaten adam. Adam orada ona çarpıyor. Dönerken duruyor orada, bekliyor. Arkası dışarıda falan.
Bakın şurada dönerken şu hatayı yapmayın. Her zaman söylüyorum abi bakın. Her zaman şu yolu açık tutmanızı söylüyorum size. Yani iki tarafta birbirini bu şekilde kıstırırsa kim dönebilecek buradan? Kimse dönemeyecek. Vallahi ters yön yok abi. Ben onu çok şaşırdım ya. Ters yönden bir şey yapmaya çalışan yok. Evet, ilk ters yön banımızı attık. Bir kişi çakallık yapıp, eee, ters yönden banı hak etti. Şurada biri mi vardı? Ha, on sekiz doksan bir. Park mı etmiş burada? Çıkmaya çalışıyor. Direksiyonu çeviriyor. Bak gözüküyor. Ama burada bu adama kimse yol vermeyecek büyük ihtimalle. Bak adam vermemek için dipten dipten gidiyor. O da yol almak için sokuyor da burnunu sokuyor abi. Dur bakalım. Şuradan bir resim çakayım ben. Yani adamı niye sıkıştırıyorsun abi? Sana yol vermek zorunda değil. Bekleyeceksin orada. Bak bak. Yani o adam sana yol vermek zorunda değil. Sen orada durduysan adam gibi birinden yol alana, alana kadar orada kalacaktın. Baktın kimse yol vermiyor. F yedi enter abi. Bu kadar basit. Ban yedi. üç gün bakın. üç gün ban yedi. Bir gün banlıyorum. üç gün ban yedi. Yani sırf çimlerden gitti diye. Kendiniz düşünün abi. Bak bak bak. Trafiği kapattı diye bir günlük ban attım. Burada bayağı bir trafiği bakın tek başına sıkıştırmış. Görün öndekiyle mesafeyi ne kadar açtırdı. Ters yön.
Ters yönler arttı ya. Hiç yok diyorduk ama. Hiç yok diyorduk, bayağı coştu yani ortalık. Bu on iki, on iki aradan maradan geçmeye çalışıyor. Bir takip edelim azıcık. Çarpıyor marpıyor bir de. Bak aradan hemen sokuyor kendini, görüyor musunuz? Bu ne hayırdır abi, burada bir çevirme mi var? <laughs> Niye gitmiyor adamlar? İki Skoda'nın arasına sıkışmış adam. Devam edelim abi ileriye. Bak bak çılgın Sedat'a bak. Neler yapıyor bak. Ha, ban yedi bak. beş gün ban yedi. Gördüğünüz gibi beş gün. Ben banlayacaktım, bir gün banlayacaktım abi. beş gün ban yedi görün abi. Ben bir gün banlıyorum herkesi. bir saat bir gün. bir saat bir gün. Ya siz şahitsiniz. beş günlük ban yedi abi gördüğünüz gibi. Şuraya bir bakalım. Burada da bir hayli trafik birikmiş. Buradaki durum nedir abi? Si- Sinyal vermiş ama çalıştıramıyor galiba aleti. E, dörtlünü yok abicim çalıştıramıyorsa. <laughs> Bu büyük ihtimal geçide çarpmış abi. Adamlar geçiyor ben de geçerim tarzı. Kapalıyken bir denemiş herhalde. <laughs> Ondan sonra motor pert tabi. Bakalım değişik bir şeyler yapıyor arkadaş. Acemi bir arkadaş belli zaten tırın şeklinden falan. <laughs> Döndürüyor direksiyonu falan. <laughs> Ulan ya. Farları da yaktı sonuna kadar. Adam şimdi acemi bilmiyor tuşlara bak. Korna... <laughs> Kornaya basınca açılmıyor kardeşim. Dur bakalım açılıyor şu anda. Onda açıldı mı bilmiyorum. Bir bekleyelim. Ha, onda da açıldı. Ha bak direksiyonu toparlıyor şu anda tekrardan. Sağ, sağ sol, sağlı sollu gidiyor adam. Şu anda oturttu işleri yerine gidiyor abi. Adam ne yapmış lan tek başına baksana. Kaç kişiyi biriktirmiş burada. <laughs> Ah, bu da buraya sıkıştı. Heh, geçti. Sıkışıyor gibi oldu ki. Bu ne lan? Spawn oldu bir anda. Evet. Nerede bizim acemi çaylağımız? yirmi bir altmış yedi yolunda gidiyor. Bakalım burada bir sollama yapmaz inşallah. Banlamak istemiyorum. Yeni bir oyuncu belli. O burası rahatlamış bayağı ya. Buraya kadar rahatlamış. Güzel. Güzel. Biz tekrardan şuraya kadar gidelim abi. Burada ne olmuş abi? Bir şey olmuş. Bu yamulmuş herhalde. Buna çarptılar ama işte belli değil. Şöyle. Burada bir yavaşlık var yine. Ama burası aşırı birikmiş abi ya. O burada burada da mı trafik var ya? Baksana. Ne yapıyor lan bunlar üç kişi? Bu niye böyle yolun şeyinden gidiyor? Dal şimdi araya. Heh, onu da kıra kıra gidiyor. Tabelaları ödeteceğim lan, parasını kırma onları. Tamam, biz şöyle şeye doğru gidelim. İki günlük ban yedi bir kişi, ne yaptıysa artık ben görmedim. Bu teleport oluyor lan. Bunu, bunların yapacakları işte bu kadar zaten abi. Şuna bakar mısın? Şuradan bir resim alayım abi, şöyle güzel. Güzel bir resim kullanırız belki. Ters yön yok. Gördüğünüz gibi ters yön vakası şu anda çok az. E bu, burası da rahatlamış. Bu da devam ederse güzel olacak derken burada bir tır kontrolden çıkma vakası. Dörtlülerini yakmış. Çok güzel. Tamam. Sıkıntı yok. Bizim acemi arkadaş nerede bakalım? Araya karışmış mı? He, burada bak bekliyor. Bak bak. Bu dönüyor. Ne yapıyor? İsyana geldi abi burası.
Ah be kardeşim, banlamayacaktım seni ya. Güzel kardeşim benim. Gir o araya. Gir o araya. Gir bakayım o araya. Aslanım benim be. Aslanım, banlamayacağım. Abicim ne biçim sürüyorsun lan? Yavaş. Herkesi sıkıştırdı. Seni de banlamayacağım. Hadi iyisin. Oğlum adamı herkes geçti. <laughs> Amına koyayım. Arthur dışarıda kaldı. Iveco'nun çalışma sesi, çalıştırma sesi. Bakalım yol verdiler. Tamam, güzel. Şu anlık bir şey yok yani, öyle aşırı bir uğraştıracak mevzu yok gördüğünüz gibi. Adminler de var ama onlar da pek bana atmıyor. Atıyorlar ama ben görmüyorum kime atıyorlar, neden atıyorlar falan. Ama bu kadar kişi olmasına rağmen çok az sayıda. Şunu banlayalım abi. Trailer ile blokladığı için banlıyorum. Bu, bunu banlamayacağım çünkü mecburen sollamak zorunda kaldı. Bunu da kickleyelim abi, park etmesin. Kaptan da devam edecek herhalde biraz da. Ona da biraz şans verelim, kicklemeyelim hemen. Çünkü bu yön biraz daha açık. Bu taraf kalabalık olduğu için bu tarafı biraz daha kick diyorum ha, park etmesinler diye. Bu da durmak zorunda, sağa çekti. Buna da biraz şans verelim. Abi şu, şu ileri geri sallanma sıkıntısı neyden kaynaklanıyor? Yani bilgisayar kasıyor, anlarım. Şimdi lag olunca ne oluyor? Ee, ilerlerken böyle yavaş yavaş takılı takılı gidiyor ama şu sallanma sıkıntısı neden oluyor acaba? Onu da merak ediyorum. İnternetten mi oluyor yoksa başka bir şeyden mi oluyor? Adamın pingi kaçmış? on beş doksan sekiz. Şuradan bir bakalım abi, on beş doksan sekiz. on beş doksan dört. Ee, on beş doksan sekiz. E, pingi seksen yedi adamın. F P S mi çok kötü acaba? Ya F P S çok kötü olunca sallanıyor mu diyeceğim. Yok, öyle bir şey olmuyor. Çünkü benim F P S'min ona düştüğünü biliyorum. E, sallanmıyorum abi. Yani bazı kişiler de sallanmıyor. Yani neden oluyor bu ileri geri sallanma sıkıntısı? Burada bir ters yön var galiba, aynen. Şu an önümdeymiş lan, görmüyorum.
Abi önümdekini görmüyorum la. Aa, bir tane daha geliyor. Şu ikinci resmi alıyor böyle yanlışlıkla, sonra tırımın oraya teleportlanıyor Enter'a bastığımda. Bakalım başka sollayan mollayan var mı? Aha bir tane daha. Evet, on altı yirmi üçte gitti. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi trafiğimiz bu şekilde. Umarım bu bölümde, ee, keyif almışsınızdır. Gayet, ee, güzel trafikli yerleri seçmeye çalışıyorum sizler için. Videomu açtığım vakitte, e, önce bir kontrol ediyorum. Trafik nereye kadar gidiyor, işte ne bileyim olay var mı yok mu, nasıl? Ona göre bakıyorum. Yoğunluk olduğunda açmaya çalışıyorum. Gündüz olduğunda açmaya çalışıyorum. Umarım videodan keyif alıyorsunuzdur arkadaşlar. Öneri, öneriler varsa, e, onları yazmayı unutmayın. E, okuyorum, cevaplamaya çalışıyorum elimden geldiğince. Ayrıca söylediğim gibi, e, like'lar, izlenme sayısı, yorumlar, bunlar serinin devam etmesi için büyük öncelik taşıyor. E, hangi videoda olursa olsun, işte hangisine daha çok like, beğeni falan gelirse, e, o tür videoya önem vermeye çalışıyorum. Acaba neden buna bu kadar çok like geldi, beğeni geldi, izlenme geldi diye. Demek ki beğeniyorsunuz. O tarz yapmaya devam ediyorum. Tekrardan iyi seyirler arkadaşlar. Görüşmek üzere.